Ülkemiz tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle çok zor günler geçirmektedir. Bu zor dönemde hep beraber mücadele ederek bu salgını yeneceğiz. Sizlerden ricam Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun talimatlarını harfiyen yerine getirmenizdir. Sağlık Bakanlığımızın önerdiği 14 kuralına uyarak mecbur kalmadıkça ne olur evden çıkmayalım. Bu süre evde kalıp salgının yayılmasının önüne geçersek inanın çok güzel günler bizleri bekliyor. Panik yapmadan alınan tedbirlere uyarak salgının yayılmasını engelleyebiliriz. Sevdikleriniz için, çevremiz için, kendiniz için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye'm, çünkü evde hayat var.
Kıymetli hemşerilerim, değerli dostlar, ülkemizi ve tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle çok zor günler geçirmekteyiz. Bu zor dönemde hep beraber mücadele ederek bu salgını yeneceğiz. Sizlerden ricam Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun talimatlarını harfiyen yerine getirmenizdir. Sağlık Bakanlığımızın önerdiği 14 kuralına uyarak mecbur kalmadıkça ne olur evden çıkmayalım. Bir süre evde kalıp salgının yayılmasının önüne geçersek inanın çok güzel günler bizleri bekliyor. Devletimizin tüm kurumlarıyla ve aziz milletimizle birlikte Hendek Belediyesi olarak salgına karşı başlatılan topyekün seferberlikte vatandaşlarımızın hoşgörüsüne, sabrına ve en önemlisi kurallara uymasına çok ihtiyacımız var. Panik yapmadan alınan tedbirlere uyarak salgının yayılmasını engelleyebiliriz. Sevdikleriniz için, çevremiz için, kendiniz için evde kal, evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye'm. Çünkü evde hayat var.
Koronavirüs salgının tüm ülkemizi ve dünyayı sardığı bu günlerde siz de sevdikleriniz için, çevremiz için, kendiniz için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye, çünkü evde hayat var.
Tüm vatandaşlarımızın zorunlu olmadıkça evden çıkmamalarını, toplu halde bulunmamalarını, sürekli ellerini ve kendilerini dezenfekte ederek bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmak için gerekli mücadeleyi vermelerini rica ediyoruz.
Cennet vatanımızın güzel insanları, sevgili Hendekliler. İnsanlık olarak bir imtihanın, musibetin içerisindeyiz. Bu netameli günler geçene kadar sabredeceğiz. Lütfen evde kalacağız. Gereksiz yere dışarı çıkmanın aynı zamanda kul hakkı ihlali olduğunu unutmayacağız. Artık her ferdin kaderi milletin kaderiyle bir oldu. Bencil olamayacağımız günleri yaşıyoruz. Birbirimizi özlemiş olabiliriz.
Camilerimizi özledik, okullarımızı özledik, çarşımızı, pazarımızı özledik ama sabretmemiz gereken günlerden geçiyoruz. Kendimiz için değil sadece, sevdiklerimiz için, milletimiz için sabretmeliyiz. Unutmayalım ki bu belirlenen kurallar aynı zamanda dinin de emirlerini ifade ediyor. Evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye. Tedbirlere uyduğumuz kadar güçlü olduğumuzu da unutmayalım. Sağlıkla kalın.
Sevgili Hendekliler, tüm dünya ile birlikte ülkemizi de etkisi altına alan virüs kuşatmasını birlik, beraberlik şuuruyla göğüslemek ve etkisiz hale getirmek için devletimizin yetkili kurumlarının açıklamalarını takip ediniz. Uyarılarını dikkate alınız. Evinde kal Hendek, evinde kal Sakarya, evinde kal Türkiye. Sizler bizim için değerlisiniz.
Sevgili Hendekliler, koronavirüs tehdidi sebebiyle büyük bir sağlık riski altındayız. Lütfen zorunlu olmadıkça evlerimizden çıkmayalım. Hükümetimizin almış olduğu tedbirlere harfiyen uyalım. Evde kalalım. Sevdikleriniz için, çevremiz için, kendin için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye'm. Çünkü evde hayat var.
Değerli Hendekliler, dünyayı ve ülkemizi saran koronavirüs tehlikesinden bir an önce kurtulmak için Sağlık Bakanlığımızın almış olduğu tedbirleri mutlaka uyguluyoruz. Bana bir şey olmaz demiyoruz. Ne yapıyoruz? Evden dışarı çıkmıyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyor, saygılar sunuyorum.
Değerli Hendekli hemşehrilerimiz, bildiğiniz üzere ülkemiz ve tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle çok zor günler geçirmektedir. Bu zor dönemde hep beraber mücadele ederek bu salgını yeneceğiz. Sizlerden ricam panik yapmadan alınan tedbirlere uyarak salgının yayılmasını engelleyebiliriz. Sevdikleriniz için, çevreniz için, kendiniz için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye, evde hayat var.
Bir musibet bin nasihattan evladır. Atalarımız öyle demiş. İnşallah bu musibet de bizim hayrımıza olur. Bundan ders alıp uyanırız. Allah'ın ipine sarılırız. Tabii ki tedbirlere uyalım. Başta Sağlık Bakanımız olmak üzere tüm büyüklerimize teşekkür ediyoruz.
Kıymetli Hendekli hemşerilerim, bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınından korunmak için devletimizin ve Sağlık Bakanlığımızın bize verdiği tavsiyelere şiddetle uymamız gerekir. 65 yaş üzeri olan ve kronik rahatsızlıkları olan vatandaşlarımızın evlerinde kalmalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Kendinizi ve sevdiklerinizi düşünüyorsanız evde kal Hendek, evde kal Türkiye.
Değerli Hendekliler, ülkemiz tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle çok zor günler geçirmektedir. Bu zor dönemde hep beraber mücadele ederek bu salgını yeneceğiz. Sizlerden ricam Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun talimatlarını harfiyen yerine getirmemizdir. Sağlık Bakanlığımızın önerdiği 14 kuralına uyarak mecbur kalmadıkça ne olur evden çıkmayalım. Bir süre evde kalıp salgının yayılmasının önüne geçersek inanın çok güzel günler bizleri bekliyor. Panik yapmadan alınan tedbirlere uyarak salgının yayılmasını engelleyebiliriz. Sevdikleriniz için, çevremiz için, kendin için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye'm, çünkü evde hayat var.
Ülkemizi ve dünyayı saran bu koronavirüsüyle baş edebilmek için Sağlık Bakanlığımızın ve Bilim Kurulumuzun aldığı talimatları tamamen yerine getirmemiz gerekir. Sevgili büyüklerimiz, bu nedenle belediyemiz, kolluk kuvvetlerimiz, her şey sizin bir telefonunuza ayağınıza gelecek. Lütfen sabırlı olun, evlerinizden çıkmayın.
Sağlık Bakanlığımızın yayınlamış olduğu kurallara harfiyen uymamız gerektiğini, belki de her birimiz taşıyıcı olabiliriz. Sevdikleriniz için, çevremiz için, kendim için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye'm. Çünkü evde hayat var.
Bu sorun hafife alınmamalı. Mutlaka ve mutlaka vatandaşlarımızın bu konuya duyarlı davranmaları gerektiğini düşünüyoruz. Bu sorunun daha da büyümemesi adına Evde Kal Türkiye projesi bütün vatandaşlarımızın uyması gerektiğini düşünmekteyiz.
Panik yapmadan alınan tedbirlere uyarak salgının yayılmasını engelleyebiliriz. Sevdikleriniz için, çevremiz için, kendin için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye'm. Çünkü evde hayat var.
Sevdiklerimiz için, çevremiz için, kendin için evde kal Hendek, evde kal Sakarya, evde kal Türkiye. Çünkü evde hayat var.